Bir, iki,
Üç.
Like, like, like.
Papağanımızı sevdiyseniz bu video bin like bekliyoruz.
Merhaba.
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 Sürprizlerle dolu bir güne daha merhaba diyoruz.
Diyoruz.
Hazır mısınız? Getiriyorum şimdi ilk yemeği. Hadi bakalım.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Ne bekliyoruz Ali mesela?
İki saat bekliyoruz.
Ne istiyoruz?
En portakal suyu.
Portakal suyu mu canım istiyor?
O geçen geçen challenge'da kaldı o. Şimdi buyurun. Bunun hatta babası bile var.
Bir, iki, üç.
Hıyarlı baba. <laughs> Salatalık.
Sen, sen, sen benden her zaman niye alıyorsun?
Aa!
Her challenge'de öyle yapıyor. Tamam, değişelim.
Ve bana onu bir gösterebilir misiniz? Hemen yemeden.
Bunu mu? <laughs>
Gerçeğini herkes biliyor. Bunu nasıl hazırladığınızı göstereyim. Güzel yapmışsınız. Tebrik ediyorum. Gerçekten. Gerçekten
Ben sevmiyorum şeker yemek.
güzel olmuş. Nasıl? Güzel mi?
Öyle güzel, o da güzel ama ben her zaman gerçek. Daha çok tutuyorum.
Devam edelim mi?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Hı?
Size sağlıklı besliyorum değil mi? Kötü bir şey vermedim size.
Evet ya, birazcık daha kötü istiyoruz bir şey.
Kötü bir şey mi istiyorsun?
Birazcık böyle.
Kötü bir şey.
Yani.
Herkesin... Bu sefer şöyle.
Yok, değiştirmiyorum ben.
Bu sefer değiştirme Ali. Bence de değiştirme.
Benim.
Benim sözümü dinle, değiştirme.
Benim.
Değiştirme.
Yani ben burada sarılıyorum. Ne, neyi sarılıyorum acaba?
Acaba neye sarılıyorsun? Aç bakalım.
Acaba birazcık uzatmak mı lazım?
Bir, iki, üç.
Üç.
Hoppa. Evet.
Yani evet.
Kola.
Kola.
Pepsi Cola.
O yüzden sana onu vermedim Ali.
Ama şişeler çok güzel.
Coca-Cola.
Siz içmeyin onu.
Şişeleri saklayın.
Ama şişeler güzel yani.
İçmeyin, kola içmeyin.
Gene aksesuar için değil mi? Evimizde kalır.
Evet, biz
Tamam.
devam ediyorum.
Devam ediyoruz.
Devam ediyorum.
Çok heyecanlıyız.
Çok sağlıklı bir şey getireceğim size. Çok sağlıklı bir şey getireceğim.
Ne? Acaba? Evet, bekliyoruz.
Devam ediyoruz. Çok sağlıklı bir şey getiriyorum size. Bu sefer gerçekten bunu birebir birebir kopyasını yaptık.
Bu Ali mi?
Bu sefer çok iddialıyız. Birebir kopyasını yaptık.
Bir, iki, üç.
iki, üç. Hoppa! Süt için süt içirin.
<laughs> Ama sen süt seviyor mu? Seviyordun.
Şimdi Ankara'da çok meşhur bir süt markası vardır. Atatürk Orman Çiftliği. Bakın.
Bu sadece Ankara'da mı?
Ankara'da var.
Hı hı.
Diğer, lütfen onu bana uzatırsanız ben onu göstereceğim. Bakın. Atatürk Orman Çiftliği'ne tamamen aynısını yazdık.
Kapakta da.
Kapakta da var. Evet. Kapakta da aynısını yazdık. Şöyle.
Ben de içeyim bari.
Süt. Süt için süt içirin. Sağlıklı süt.
Süt.
Al Ali. Al.
Hmm.
Gerçekten
Çok güzel.
bu konuda uzmanlaştınız gerçekten. Sizi tebrik ediyoruz. Şeyler konusunda, jelibonlar konusunda sizi te- tebrik...
Ha, biz, e, ben zannettim yemek konusunda biz <laughs> uzmanlaştık.
Yok yok, hazırlıyorsunuz ya. Gerçekten çok güzel oluyorlar. Eskiden pastacıya yaptırıyorduk da artık ona yaptırmıyoruz.
Evet. Artık kim yapıyor acaba bilmiyorum.
Gerek kalmadı. Evet, kim yapıyor?
Kim yapıyorsa tebrik ediyorum.
Süt içiyor. Süt içiyor şu anda.
Acaba kim?
Evet, devam ediyoruz şimdi.
Devam ediyor.
Hazır mısınız? Heyecanlı mısınız?
Bilmiyorum.
Birazcık sizi şaşırtmak istiyorum.
Tamam.
Hadi onları alıyorum ben şimdi. Onları alıyorum.
Başka ne var ki?
Ee, daha bitmedi. Bekleyin bakalım. Bekleyin.
Yemek, yemek.
Yemek, yemek, yemek.
Yemek. Tatlı mı acaba, ekşi mi acaba? Bir, iki.
Üç. Ya gördünüz mü? Gördünüz mü? Papağan gördünüz mü?
Kuş, kuş, kuş.
Gördünüz mü papağanı?
Şimdi Ali sen de ne? Bu papağan mı? <laughs> Bu kurbağaya benziyor birazcık.
Bizim pasta ustası bu sefer beceremedi. Yapacak bir şey yok. Bak geliyor papağanınız.
Evet.
Papağanınız geliyor.
Bir dakika, bir dakika.
Ya orada dursun. Tamam, bırak, hiç dokunma, orada dursun.
Evet, bir de kendi kendine baksın.
Uçmaz. Evet.
Aa, konuşmak başlıyor. Çok güzelsin.
Çok tatlı. Bu Pakistan.
Ya, mutasyon Pakistan.
Mutasyon Pakistan. Normalde bunlar yeşil oluyormuş, bu mavisi.
Aa, mavi.
Biz de o yüzden yeşil yaptırdık ama mutasyonu çıktı. <laughs> Ama çok tatlı.
<laughs> Evet.
Çok tatlı. Bak kendine bakıyor.
Tam benim.
Kend, kim var?
Evet.
Bana benzeyen biri var diyor orada. Kimsin sen?
Aynen.
Kim? Kim? Bana kafa tutma diyor.
Ali korkuyor musun? Ya bak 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 bak.
Bak bak bak. Bak kendine bakıyor bak.
<laughs> Arkadaş buldu.
Kendine bakıyor. Ya ben sana dedim. Ben artık dedim.
Merhaba. Siz Ali Baba kanaldasınız. Hoş geldiniz. <laughs> Söyle bakayım.
Söyle bakayım. Bir de, bir de söylüyormuş. Küt diye düşeriz buradan.
<laughs> Evet. <laughs>
Söylüyor mu bu kelimeleri?
Söylüyor tabii.
Merhaba. Merhaba. Ama
Ama şu anda karşısındakiyle ilgileniyor.
evet evet birazcık şey böyle çalıştım. Merhaba. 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 <laughs> O bizi ilk gördüğü için e, utandı.
Nasıl? Sürprizim nasıl?
Babası çok güzel sürpriz. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel ya.
Pakistan'dan kendi ellerimle getirdim.
Gözler, gözler çok güzel, harika.
Ya.
Rengi süper, rengi.
Ama bunun için teşekkür etmiyorum bak bu, bu için.
O pasta ustası sağ olsun.
Değil mi Ali?
Şimdi bir de onu yiyormuş.
<laughs>
Açmaya mı çalışıyor?
Karşısındaki
Evet evet açma istiyor bak. Hiçbir şey yok.
karşısındakine kafa tutuyor.
Hiçbir şey yok. Maalesef.
Koy onu koy, dikkatini çekiyor. Koy.
Yok, kedi, kedi böyle açmak istedi. Bana da geldi.
Evet, tabağı değiştirdi. Sevmedi o tabağı, başka tabağa geçti. Başka tabağa geçti.
Alttan yaptığı tabağı.
Evet.
Bak, tanıştı mı bizi artık şey korkmuyor bile ya.
Geziyor bak, geziyor. Tabii alıştı.
Ee, alıştı bize.
Baksana. Çok tatlı.
Evet.
Merhaba merhaba.
Hadi herkese söyle abone olsun bize de. Bir de likelasın bu video. Söyle söyle. Söyle.
<laughs> Kafa tutuyor kafa.
<laughs> Hadi arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bize abone olun, likelayın.
Bay bay.
Bay bay.